Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat üç. Saat üç. Ben sabah kağıt kürek işlerimle uğraştım, bitirdim. Saat üç ve bittim. Ama bakın bugün postayla ne gelmiş? Zazula Bagis, Bagira'nın şeyleri gelmiş böyle. Ee, ne diyorlar? Markaları böyle, numaraları. Tasoya registriyen yapmıştım ya, kayıt yapmıştım kedilerimizi. Dışarıda kayboldukları zaman falan çiplendiler ya, üzerlerinde çipleri var böyle içlerinde, derilerin altında çip yapıldı. Ve o, onu çiple böyle auslesen yapıyorlar. Sonra o numaradan e, bizi buluyorlar. Yani bulan kişi kime ait olduğunu kedilerin biliyor. İsterseniz üzerine asabiliyorsunuz boynuna. Böyle köpeklerin de oluyor burada. Mesela belediyeye gidip e, şey yapıyorsunuz, kayıt yapıyorsunuz köpeğini. Köpeğinize aslında bu markası devamlı köpeğin bilhassa üzerinde olması lazım mecburiyet. Biz yapmıyorduk, o başka mesele. İlkbahar böyle beşinci aylar gibi, altıncı aylar gibi artık dışarıya yavaş yavaş çıkmaya hazırlanabilirler. Tabi o zamana kadar da e, kısırlaştırılmış olacaklar. İnşallah o zamana kadar o da tamamlanması lazım. E, ikinci aşıları var yakında. O aşıları da yapılacak. E, Tollwut aşısı, bu kuduz aşısı mı ne deniyor? Dışarı çıkan kedilere onu, onu da yapıyorlar. O da e, mecbur tabii ki. Bagheera arkadaşlar gözü dışarıda. En ufak teras kapısını aralayın. En ufak dış kapı aralansın. O görsün hemen çıkıyor. Hani kaçmıyor ama çıkma çok meyilli, çok istiyor yani. Gezsinler tabii ki. Gezsinler ya. Tabii bahçesi olmayan veya dışarı çıkma şansı olmayan kediler evde de olur. Nasıl alışırlarsa öyle giderler.
Ben şimdi çocuklarla Ikea'ya geldim. Burada böyle bakınıyoruz. Ne kadar büyük. Değişik değişik şeyler gelmiş. on euro. Şu vazolar da güzel aslında. He? Hakan önden koşturuyor. Onlar Altay'ın odasına bir şeyler bakacaklar. Benim salon için düşündüğümüz dolap böyle. Lavabonun orada. Böyle yüksek, ince. Yani bu kadar da yüksek olmasına gerek yok aslında. Şöyle bakın. Şöyle bir şey olacak. Tabii bu biraz şey böyle, bunun incesi. Üzerine de böyle ayna veya ne bileyim çiçek olabilir. Bunun yüksekliği de fena değil ama bu biraz şey herhalde. Enli, enli mi? Vallahi hiç ölçmedik bile. Ben bugün sadece buna bakmak için gelmedim. Çocuklarla geldiğim için.
Bunu da mı açalım? Yeterince oyuncak yok. Hadi bunu da aç. Annen topladı, biz dağıtalım. Hadi kızım. Tat tat tat.
Aa, Altay, ah. Altay. Annen toplasın, biz dağıtalım. Tamam? İlkay'la Hakan her taraf düzenliyor. Biz de burada Altay, İlkay'ın toplamaya çalıştığı oyuncakları geri dağıtıyoruz. Ben eve geldim. Silas'ım, bensiz hayat nasıl kuzum? Hı? Yerim ben seni. Hemen de yanıma gelir, beni böyle özler. Ben vloguma yarın devam edeyim. Bugün pek çekim yapamadım. Aslında böyle planlamamıştım ama Altay biraz durmadı Ikea'da. Onun için ben aldım, eve geldim. Oradan aldım, tekrar onlara gittim. Evlerinde bir şeyler yapıyorlardı. Ama yarın böyle um, full gaz, <laughs> full son gaz vloga devam edelim. Yeni bir günden günaydınlar. Altay geldi. Bugün Cihan aldı geldi Altay'ı. Ben de buraya Altay'a kahvaltı hazırladım. Tabak burada ona yemek yedirmeye çalışıyorum.
Allah.
Gel. Hani hani Altay? Altay?
At.
Ah. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen de at.
Top mu atıyorsun? Aha geliyor. Gel, gel, gel.
At, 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 at.
Aa! Aferin Altay'a. Al da gel topu bana. Hadi. Aa, aha, aha. Cihan kocaman şey camları kıracak ha. Aha camlarımızı kırıyor emmi. Gel. Gel bir yemeğini bitir önce bir gel kuzum. Önce yemeğini bitir sonra oyna, tamam? Kom. Hadi. Bak Altay'ın maması var. Bak aslan da yiyor mamasını. Bak böyle bak bak Altay'ın aslanı bir mama yiyor. Kaplan bu pardon. Gel. Gel. İstemiyor mu? Bayağı yedi ama. Altay'ı uyuttum. Hemen bu tavuk budumu böyle baharatlayıp tavaya yerleştireceğim. Ağzını kapatıp dışarı koyacağım. Hazır olsun hemen. Tavada kızartacağım. Ve yanına patates yapmayı düşünüyorum. Yani bugünkü yemek planım bu. Tavuklarımı böyle baharatladım. Hazırladım. Bunu yeni aldım baharatta Türk marketinden. Kırmızı kırmızı biber yok içinde. Ee, kırmızı biberi de ben e, üzerine ekledim. Altay'ı kaptım. Biz alışveriş merkezine geldik şimdi. Benim birkaç alınacak alışverişlerim var. Aslında Norma'dan alacağım ama Altay gelsin <laughs> diye burada Rewe'den alırım artık. Ya mama. Welches? Hangisini alalım? Altay? İstiyor mu Apfel Banane? Mango? Himbeere? Ya? Erdbeere, Banane? Şimdi bak. Oh, babaanne düşürdü. Oh mein Gott. Was mache ich da? Altay, schau mal. Schau mal, bunlar Junge. Guck, bunlardan al. Magst du die da? Ha?
Ist interessant, gell? Das ist ein Zopf, bak. Ein Zopf. Ein Elsa-Zopf. Çileklerini ye artık ha annene de. Gelene kadar çilek diye var ya mam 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 arabada. Ye. Miley arkadaşına gidiyor bugün iftara. Bakın oruç açmalık neler almış.
Onu al.
Oreo. Başka neler var Miley?
Şu.
Doritos. Vay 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 vay.
İçecek. Die neue Sorte çıktı.
İçecek. Ha, Sommer Edition Red Bull.
Ja, das war's auch schon.
Oo, iyi hadi bakalım. İftardan sonra şenlik var yani arkadaşınla, değil mi?
Bei Film schauen.
Oh, bunlar ne güzel. Ee, şey yapıyorlar, gidiyorlar iftara bugün. Altay, biz kaldık. Bizi kimse götürmüyor kuzum. Altay da çizgi film bakıyor. Getir. Altay. O benim kuzum. Dankeschön. Altay bana çiçek toplamış. Ha? Ya da. Annemlerden geldik. Altay'ı içeri sokamıyorum. Şapkasını kaybettim. Hmm. Gittiğim alışveriş merkezinde. Altay'ı gönderdim. Ben yalnız başıma iftar ettim. Allah'tan bir tane but yedim, bir dilim ekmekle. Bu kadar, başka bir şey yemedim. Miley Bengisu'ya gitti, arkadaşına gitti. İftarı orada yapacak. Cihan da arkadaşına gitti. Orada yapacak. Oradan da antrenmana geçeceklermiş beraber. Bugün canım kahve istedi. Çoktandır içmiyordum. Hep çay içiyordum akşamları. Ama o kadar canım kahve çekti ki oturdum burada <laughs> kahve içiyorum. Kamerayı şöyle koyalım da. Evet. Bugün bir de siparişlerim geldi. Bu Mary Kay ürünleri var ya arkadaşlar. Bu Mary Kay'in ben e, C C kremi var. Bu Mary Kay'in C C kremini ne kadar oldu? iki yıl oldu mu? Kullanıyorum. Bakın e, yani bitmemişti. iki yıl kullandım yani. Şimdi bitti. Yenisini sipariş verdim böyle. İnternetten bir arkadaştan e, sipariş veriyorum. Instagram'da e, tanıdım. O bu Mary Kay ürünlerini satıyor ama bu C C kremi ne kadar yalan söylemeyeyim. Şimdi ben bunu set olarak aldım tabii ki. elli üç euro verdim set olarak. Ama çok dayanıyor ve çok güzel. Bilhassa yazın, kışın olsun. Yani make-up kullanmak gerektirmiyor. Cildinizi bir güzel parlatıyor. Ve bu şeyi göz kapatıcısı var. Bu Mary Kay'in. Bu da çok güzel. Bakın bu. Bunu da çok seviyorum. Böyle göz şeyinize de uyuyor. Bana hangisini göndermiş? Hangi numaraya göndermiş? Valla bakın hiç e, o ilk gönderdiğinde Under Eye Correct olmuş bu zaten. Bunun belirli renk yok herhalde. Bu gözünüzün rengine uyuyor böyle. Bu da bununla beraber aynı zaman sipariş vermiştim. Bu da bayağı dayanıyor. Daha hatta var. Set olarak şu an Angebot'ta olduğu için bunu da aldım yanına. Ve set olarak bir de fırçası. Bu e, göz altı şeyini böyle e, göz kapatıcıyı böyle sürmek için Mary Kay'in bu fırçasını da yanına al dedi. Zaten set olarak olduğu için Angebot'ta diye. Sadece şu zannedersem yirmi kusur euro olması lazım. Yani böylece ben bunları elli üç euroya aldım ve e, siparişlerim bugün geldi.
Ve yanına da böyle denemelik koyuyorlar. Böyle probeler koyuyorlar. Dur bakayım, el kremi var bir tane. Şurada e, sat bu Mary Kay'in el kremi. Bu da çok güzel. Bunu bir kere daha bana yanına koymuştu denemelik probe olarak. Ve şöyle e, şey maskesi var bu. Şey maskesi, böyle cildi temizleme maskesi. Bir de böyle başka bir maske daha koymuş yanına. Feuchtigkeitshaushalt in Balance. Yani e, cildin nem, nemini ayarlayan e, bir maskeymiş. Bunu da denemelik koymuş böyle yanına, sağ olsun. Bunlar geldi bugün ve arkadaşlar siz benim e, bu vloglarımı gördüğünüz zaman, bu vloglarım geldiği zaman biz Mile ile ikimiz Abu Dhabi'de olacağız. Şimdi Instagram'dan takip edenler görecekler. E, diyecekler ki Allah Allah ne oluyoruz, e, Aynur abla ve Aynur Hanım Abu Dhabi'de ama videolara evden geliyor. Ben e, ön çekim yapıyorum yani videolarımı. Her gün vlog yapıyorum ama her gün vlog yüklemediğim için, iki günde yüklediğim için vloglar ben tatildeyken gelecek. Instagram'dan takip edenler lütfen şaşırmayın. Bilmiyorum, belki YouTube'a da buraya kanalıma hikaye koyabilirim. Bakın arkadaşlar, Instagram'a olmayanlar YouTube'da da hikaye şeyi var. Kanalı takip ettiğiniz zaman storyleri var, hikayeleri var. Oradan da takip, günlük takip edebilirsiniz icabında. Ama tabii oraya ben fazla hikaye koymuyorum. Tatile gittiğim zaman e, Abu Dhabi'den oradan e, inşallah yüklemeye çalışırım. Belki de gördünüz bile yani ben bu videoyu e, yükleyince. Abu Dhabi, biz Dubai'ye iki defa gittik. Bir, bir kere Dubai'ye ben Hakan'la İlkay'la gitmiştim. Bana yılbaşında hediye almışlardı. Çünkü Dubai benim en büyük isteğimdi, böyle görmek istediğim yerde. O zaman bir hediye ettiler, gittik. Sonra hep beraber ailecek Cihan falan böyle gittik. Ve Abu Dhabi'ye de sadece o orada bir tane cami var. Bu, o camiye bu gidişimde de gideceğim inşallah. O camiye gitmiştik. O camiyi biliyoruz. Bir de Ferrari Park var Abu Dhabi'de. Oraya gitmiştik. Ama Abu Dhabi'yi böyle sadece Abu Dhabi olarak gitmemiştik. Bu defa Mine ile biz öyle karar verdik. İkimiz sadece böyle anne kız beş günlüğüne Abu Dhabi'ye gideceğiz. Orada olacağız inşallah. Biraz gezeceğiz. Orayı göreceğiz. Ramazan, evet biliyorum Ramazan'da tatil olur mu diyenler oluyor ama Abu Dhabi Müslüman bir ülke biliyorsunuz. Ben bilhassa da bir de Ramazan'da görmek istedim daha doğrusu. Çünkü Dubai'ye gittiğimizde yılbaşıydı. Yılbaşında böyle cıvıl cıvıldı. Aynı böyle Avrupa gibiydi Dubai. Şimdi de Ramazan'da bakalım Abu Dhabi nasıl tabii ki. Ee, güzel iftar yemekleri oluyormuş. Ee, şeylerde böyle orada hayvanat bahçeleri var, safariler var. Akşamına e, şeyin iftar yemekleri veriyorlarmış. Yani onun için e, Ramazan'da görmek istedim. Hem tatiller biliyorsunuz Paskalya tatili, Usta tatili e, Ramazan'a denk geldi bu sene. Beş günlüğüne böyle kızımla e, gidiyoruz İnşallah.
Arkadaşlar bakın bu vlog iki günlük vlog. Altay olduğu zaman biraz çekimlerim zor oluyor. Hani Altay'la ilgilendiğim için çekiyorum sizler için, tabii ki çekmeye çalışıyorum ama Altay dur çekim yapacağım, Altay dur şunu yapacağım e, olmuyor. İlkay kendi evini yapıyor şu an. Altay'ın odasını yapıyorlar, bitirecekler. Ben e, Abu Dhabi'den tatilden geldiğim zaman da anne bizim işimiz bitsin, gelince de direktmen senin evine e, başlayalım dediler. Biraz e, düzenlediğimiz odaları, e, yatak odam olsun, salonum olsun, bakalım oturma odasını e, yetiştirebileceğiz mi? Boya boya yapalım diyoruz, badana yapalım diyoruz, biraz temizlensin diyoruz. Yani öyle bir şeyler var. Onun için ben Altay'a bakıyorum. Onlar Altay'ın odasını falan bitiriyorlar, kendi işlerini bitiriyorlar. Ondan sonra da inşallah geldiğimiz zaman da bizim işlerle böyle devam edeceğiz. Videolarım kısa diye de yazanlar oluyor. Arkadaşlar bakın uzun video yapıyorum. Ben YouTube'da görüyorum, sonuna kadar bakılmıyor. Hatta on dokuzuncu dakikasında video yani izlemini kaybediyor. Biz istatistiklerde görüyoruz. Uzun kısa yapıyorum, kısa oluyor deniyor. Yani biraz böyle ortada kalıyorum. Nasıl yapsam, ne yapsam diye insanlar sıkılabiliyor da tabii ki çok uzun olunca. Bu videom belki de çok uzun olmadı, bilmiyorum. Dediğim gibi montaj yapmadan ben bilemiyorum ne kadar olduğunu. Umarım yine de hoşunuza gitmiştir video, bu videom. Artık Abu Dhabi'den de sizlere güzel çekimler yapacağım. İnşallah Abu Dhabi'de biraz sizlere göstereceğim. O videoları da gelince burada montaj edip buraya geldiğim zaman da burada olacağım ama Abu Dhabi videolarım gelecek sizler için. Ee, umarım severek bakarsınız. Tatil videolarım öyle pek güzel gitmiyor. Tatil videolarını pek e, tutulmuyor ama olsun. Yine de ben olduğum yerden sizlere video çekeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.